Herkese merhaba. Hayatımızın her anında, hatta şu anda bile bizi etki eden ama çoğunlukla hiç aklımıza bile gelmeyen bir kuvveti konuşacağız bugün. Hem yürümemizi sağlayan hem de ayakkabılarımızı eskitip bizi yeni masraflara sokan o gizli kahramanı, yani sürtünme kuvvetini gelin hep birlikte keşfedelim. Her şeye bu basit ama aslında çok derin soruyla başlayalım. Şöyle bir düşünün. Fırlattığınız bir top ya da ittiğiniz bir oyuncak araba neden bir süre sonra yavaşlar ve en sonunda durur? Çünkü sahnede bizim göremediğimiz gizli bir oyuncu var. Ve şimdi o oyuncuyla tanışma vakti geldi. Evet, artık bu gizemli kuvvete bir isim koyalım ve ne işe yaradığını, hayatımızı nasıl etkilediğini daha yakından inceleyelim. İşte tanımımız bu kadar net ve basit. İki nesne birbirine dokunduğu anda sürtünme kuvveti hemen devreye giriyor ve harekete karşı bir direnç gösteriyor. Yani o, doğanın görünmez fren pedalı gibi çalışıyor adeta. İşte bu, konunun en can alıcı noktası. Bunu aklınızdan hiç çıkarmayın. Mesela bir kutuyu sağa doğru itmeye çalışıyorsanız, sürtünme kuvveti onu anında sola doğru geri çekmeye başlar. Ya da bir uçak ileri doğru hızla uçarken hava sürtünmesi onu tam ters yönde, yani geriye doğru yavaşlatmaya çalışır. Yönünüz ne olursa olsun, sürtünme daima size karşıdır. Peki bu kuvvetin şiddetini ne belirliyor? Yani neden bazen bir şeyi iterken çok zorlanırız da bazen çok kolay gelir? Gelin şimdi sürtünmenin gücünü değiştiren faktörlere bir bakalım. Birinci ve en önemli etken tabii ki yüzeyin cinsi. Yani bir kutuyu halının üzerinde itmekle kaygan bir mermer zeminde itmek arasında dağlar kadar fark var, değil mi? Halı gibi pürüzlü yüzeylerdeki o minicik gözle göremediğimiz girinti ve çıkıntılar adeta birbirine kanca atar ve hareketi zorlaştırır. Sürtünme artar. Ama cam veya buz gibi pürüzsüz yüzeylerde bu takılma çok daha az olduğu için sürtünme de azalır.
Bakın bu tablo az önce anlattığım şeyi ne kadar güzel özetliyor. Özdeş, yani tamamen aynı 3 kaykayımız var. En pürüzsüz zemin olan mermerde kaykay en uzağa gidiyor çünkü sürtünme çok az. En pürüzlü zemin olan çakılda ise neredeyse anında duruyor. Bu bize neyi gösteriyor? Sürtünme azaldıkça hareket kolaylaşıyor ve cisimler daha uzun yol alıyor.
Gelelim ikinci büyük faktöre, ağırlık. Bir cisim ne kadar ağırsa yere o kadar çok baskı yapar. Bu artan baskı da yüzeydeki o minik girinti çıkıntıların birbirine daha sıkı kenetlenmesine neden olur. Dolayısıyla sürtünme artar. Boş bir market arabasını itmenin ne kadar kolay olduğunu, bir de ağzına kadar dolu bir arabayı itmenin ne kadar zor olduğunu düşünün. İşte sebep tam olarak bu. Haydi şimdi öğrendiklerimizi kullanarak gerçek bir problemi çözelim. Atilla'nın bir derdi var. Ağır bir kutuyu taşımaya çalışıyor ve çok zorlanıyor. Çünkü hem kutu ağır hem de zemin muhtemelen sürtünmeyi arttırıyor. Yani Atilla yüksek bir sürtünme kuvvetiyle savaşıyor.
Peki biz ona nasıl yardım edebiliriz?
Tabii ki yardım edebiliriz. İşte bu bize sürtünmeyi nasıl kontrol edebileceğimizi harika bir şekilde gösteriyor. Birincisi, Atilla zemini cilalayarak daha pürüzsüz, yani daha kaygan hale getirebilir. İkincisi, kutunun altına tekerlek takabilir. Tekerlek, yüzeyle teması küçücük bir noktaya indirgediği için sürtünmeyi inanılmaz azaltır. Üçüncüsü ve en basiti, kutunun içini boşaltarak ağırlığı azaltabilir. Bu üç yöntem de sürtünmeyi azaltarak Atilla'nın işini çok daha kolay hale getirecektir.
Şu ana kadar sürtünmeden hep hareketi zorlaştıran bir engel gibi bahsettik. Peki ama sürtünme her zaman kötü bir şey midir? Yoksa bazen bizim en yakın dostumuz mu oluyor? Gelin şimdi bu ilginç ilişkinin iki yüzüne de bakalım.
İşte sürtünmenin hayatımızı kurtardığı anlar. Kışın buzlu yolda kaymamak için lastiklere zincir takarak sürtünmeyi arttırırız. Bir arabayı durdurmak için fren balataları disklere sürterek devasa bir sürtünme oluşturur. Merdivenlerden düşmemek için kaydırmaz bantlar yapıştırırız. Bu durumlarda sürtünme bizim için güvenlik ve kontrol demektir. İyi ki var.
Ama tabii ki bazen de sürtünmeden bir an önce kurtulmak isteriz. Makinaların içindeki parçalar birbirine sürterek aşınmasın diye onları yağlarız. Gemilerin ve uçakların havada ve suda daha hızlı ilerlemesi için ön kısımlarını sivri yaparız. Gıcırdayan bir kapı menteşesini yağlayarak hem sesten kurtuluruz hem de aşınmayı önleriz. Buralarda amacımız enerji kaybını önlemek ve daha verimli olmaktır.
Peki, bütün bu fikirlerimizin doğru olup olmadığını nereden bileceğiz? Bir şeyin sürtünmeyi etkilediğini nasıl kanıtlarız? Hadi şimdi beyaz önlüklerimizi giyip birer bilim insanı gibi düşünelim.
İşte bu, bilimin altın kuralıdır arkadaşlar. Buna kontrollü deney diyoruz. Eğer yüzeyin sürtünmeye etkisini araştırmak istiyorsak, deneyimizde sadece yüzeyi değiştirmeliyiz. Ağırlık, kutunun şekli gibi diğer her şey tıpatıp aynı kalmalı. Sadece tek bir şey değiştiririz ki sonucun o değişiklikten kaynaklandığından emin olabilelim.
Bu tablo kontrollü deneyi kusursuz bir şekilde açıklıyor. Diyelim ki amacımız yüzeyin cinsini araştırmak. O zaman ne yaparız? Birinci ve ikinci düzenekleri kullanırız. Neden? Çünkü ikisinde de ağırlıklar aynı ama zeminler farklı. Biri beton, diğeri toprak. Harika. Peki ağırlığı araştırmak istiyorsak? O zaman da ikinci ve üçüncü düzeneklere bakarız. Bu sefer de zeminler aynı, yani toprak ama ağırlıklar farklı. İşte bilimsel düşünmek tam olarak böyle bir şey.
Artık sona doğru yaklaşıyoruz. Gelin öğrendiğimiz her şeyi bir araya getirelim ve sürtünme kuvvetinin hayatımızdaki olumlu ve olumsuz izlerine şöyle bir bütün olarak bakalım.
Bu karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor. Sürtünme olmasaydı adım atamazdık, kalemle yazı yazamazdık, arabaları durduramazdık. Ama aynı sürtünme kuvveti ayakkabılarımızın altını aşındırıyor, düştüğümüzde dizlerimizi kanatıyor ve makinelerin ömrünü kısaltıyor. Hayatımızda vazgeçilmez bir denge unsuru o.
Sadece bir anlığına hayal etmenizi istiyorum. Sürtünmenin olmadığı bir dünya. Sabah kalktınız ve ilk adımınızı attınız ve durmadan kaymaya başladınız. Elinize bardağı aldınız ama parmaklarınızın arasından kayıp gitti. Sokağa çıktınız, hareket eden arabaların hiçbiri duramıyor. Tam bir kaos olurdu, değil mi?
Bu anlatımdan sonra umarım artık etrafınıza biraz daha farklı bir gözle bakarsınız. Yolda yürürken ayağınızın altındaki sürtünmeyi, yazı yazarken kaleminizin ucundaki o direnci hissedin. Bu görünmez ama hayatımızı baştan aşağı şekillendiren kuvveti fark etmek bilimin en güzel yanlarından biri. Gözlem yapmaya devam edin.